Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomda biraz element, e, pardon, biraz kahraman denemesi, biraz da soylu denemesi yaptık. E, pek başarılı olamasak da elimden geldiği kadar bir video çıkarmaya çalıştım. Ayrıyeten de eğer küfür sevmeyen arkadaşlar varsa videonun sonuna doğru kapatırsa çok iyi olur. Normalde ağzımı bozan bir insan değilim. Oyun için hani herhangi bir sıkıntı yaratan bir adam da değilim. Fakat biraz oyun sonuna doğru sinirlendim. Ayrıyeten de dolandırıldık. Güzel bir video oldu. Umarım video hoşunuza gider. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler efendim. Bu arada ufak tekrardan bir hatırlatma. Elimde hem e, zırhın hem de kaskın soylu denemesi var. Ayrıyeten de hala kahraman atıyorum. Bilginiz olsun. Bunu da ufaktan geçeyim dedim. Bunu unutmuşum. Devam edelim. Dostlar şöyle Robin yağma düşürdüm bir tane. Daha doğrusu düşürttürdüm. Metin bende vardı zaten çiçek çocuklardan. Müşteri bulamadım. Ben de dedim ki en azından bugün ay ışığı var. Ufaktan bir e, pelerin falan düşüreyim. Bir tane de altı saatlik yağma kartı aktifleştirdim. Depomda vardı. İçeri gireceğim abi. Bir saatte bakalım ne kadar farm atacağız. on beş canavar kaybettik ama sonda farmı gösteririm. Şu anda altı deste pelerinimiz var. De başlayalım ufaktan. Dostlar son olarak şöyle neredeyse yine altı paket pardon yedi paket kasmışız bu sefer. iki onun üzerinde bir pelerini kastık. Ayrıyeten de üç tane hava kılıcı, bir tane ejderha yardımı derken bir şeyler kastık. Şöyle bir şey, tecrübe yüzüğü neden yok derseniz maalesef ki e, yağma ganimetinde tecrübe yüzüğünü açarsan ekstradan el, eldivenle topladığı için çok sıkıntı çekiyor ve envanterde yer kalmıyor. Yani şimdilik güzel hasılat, neredeyse üç buçuk üç üç buçuk won'a yakın bir getiri sağladı. Devam edelim. Dünkü Robin yağma ile arkadaşlar ben biraz daha farm attım. Ayrıyeten de pazar attıklarım vardı. Şöyle neredeyse üç sıraya yakın bir pelerin kastım. Sabah kalktığımda iki tur falan girdim herhalde. Ya da üç tur girmişimdir. üçüncü turu da yarıda bıraktım. Şöyle yine beceri kitaplarım var. Güzel satışlar oldu fakat bunları da satayım. Hepsinin parasını toplu bir şekilde göstereceğim. Ufaktan şunları da pazara atayım. Ayrıyeten de şöyle e, buket buket kastık abi. Bunların gelmesi çok iyi oldu. Ekstra hareket hızı, e, on beşlik saldırı hızı falan çıkıyor zen fasulyesi. Bu etkinlik bayağı işimize yarayacak. Tam zamanında dizdik çarı diyebilirim. Devam edelim. Dostlarım şöyle neredeyse yirmi dokuz won'a yakın bir satışımız var. Birazdan bir arkadaşa da eğer anlaşabilirsek soylu deneyeceğiz. Bakalım ufaktan şunları alıyorum. Devam edelim. Şöyle iki tane soylu kask parçası yapabiliyorum. Zaten otuz tane burada yapmıştım. Şunların hepsini bir çevireceğim. Ee, silahtan sanırım yine iki tane deneriz. Aynı şekilde e, kasktan da iki tane deneyebiliyoruz. Bunları çevireceğim. Soyluyu çok fazla atan yok. Elimizde oldukça da biz atmaya çalışacağız. Eğer güvenen olursa tabii. Şöyle yavaştan bunları çevireyim. Geleceğim. Dostlarım şöyle bir tane zırh, e, iki tane kask, iki tane de silah deneyebiliyoruz. Şimdilik elimizde dursun. Şunların da yavaştan yerini ayarlayacağım.
Bunları da kasarız tekrardan. Arkadaşlar öncelikle şöyle pazarımızda on altı won'a yakın bir satış var. Bu on altı won'u dünler, e, sekiz dokuz won pazarda satış vardı. Fakat onlusu yüz otuz M'den büyük olasılıkla kötü ruh buldum. Bayağı da bir çektim. Hani onları tuttum, on sekizden sattım. Orayı kayıt alamadım çünkü acilen çekmem gerekiyordu. Bu parayı üzerime alacağım. Ee, Ninja'mın üç efsunlu kostümü bitmek üzere. Ben de şöyle kostümlerden üç won'a güzel bir kostüm buldum. Şöyle yirmi iki günlük hem on beş rüzgarı var hem on. Dostlarım bizim aldığımız kostüm kadın içinmiş. Maalesef bunu geri üç won'dan satmak zorundayız. Ben Ninja'ya ayrıyeten kostüm alacağım. Şöyle de Ninja'mın bir kostümü var. Bunu da vereceğim şamana. Bunu da bir buçuk won'dan falan satacağım. Yani ortalama yirmi günlük bir kostümü bir buçuk won'a falan almış olacağız bunu da satarsak. Zararımız olmayacak. Yine bir yirmi gün falan idare ederiz. Diğer kostümlerimiz hala süresi var. Ufaktan şunları bir pazara atayım. Devam edeceğim. Öyle kostümleri pazara attım. Bunu üç won'dan attım. Bunu da bir buçuk won'dan attım. Bu birazdan satılır zaten. Hemen Ninja'ya da bir tane kostüm alacağım. Böyle on iki günlük bir tane kostüm buldum. Bunu alacağım. Bunu üç beş tane efsun deneyeceğim. Büyük olasılıkla şimşek vesaire element bir şey yakalarız. Ondan sonra Ninja'mıza bunu giyeriz. on iki gün kafamız rahat abi. Alalım bunu. Dostlar Ninja'da buna biraz e, efsun değiştirme attım. Şöyle on beş şimşek on rüzgar yakaladım. on beşte kılıcı var. Bunu takacağım. Bunu idare edip e, bu şekilde kullanacağım. Ayrıyeten de elementerde hala kasıyorum. Şöyle iki tane, iki adet e, silah denemem var soylu. iki adet de kask parçası var. Bir tane de zırh parçam var. Eğer attırmak isteyen arkadaş varsa başarılı olabilirsek bunları denerim, bilginiz olsun. Kahraman da atabilirim. Zaten siz bu videoyu izlediğinizde neredeyse iki üç paket olmuş olur kahramanım. Yine attırmak isteyen olursa yorumlarda yazması yeterli. Gün boyu da bu hesap açık bu arada. Bu hesabı hiç kapatmıyorum. Bilginiz olsun. Dostlarım aktif değildim. Bir arkadaşımız şöyle şeyler yazmış. Cidden oyun içinde bir anda böyle gelen mesajlar beni çok mutlu ediyor. Attığı mesajlardan dolayı da kendisine teşekkür ediyorum. Eğer videoyu da izliyorsa buradan kendisine selam olsun. Ee, arkadaşımıza kahraman atacağız zırhına. Yılan yeleği varmış. iki yüz elli won piyasası var dedi. Fakat ben güvenemedim pek fazla. O yüzden arkadaşa yüz wonluk şöyle hem silahımı vereceğim. En azından dolandırılırsam çok bir şey kaybetmeyeceğim. Hem de artı on sekiz won bir para vereceğim. Umarım patlamayız abi. Şöyle dört denemelik de gayamız var zaten. Şöyle arkadaş da yavaştan versin. Dostlarım item şöyle bir şey. Ee, ortalama bilmiyorum hani artı sekizi bu kadar eder mi? iki yüz elli won dedi ama belki daha fazladır dedi. Yani ben ortalama yüz won olduğunu düşünüyorum. Şöyle büyük olasılıkla altmış gibi yapacağım. İtemleri tekrar isteyeceğim atmadan. Olur da patlarsak parçalar boşa gitmesin, gaya boşa gitmesin en azından. Öyle bir düşüncem var. Ben de sonuç olarak ilk kez attığım için hani ister istemez güvenemiyorum da itemin piyasasını bilmiyorum. Hani Zodiac silah falan olsa çok sıkıntı yaşamayacağız ama bakalım nasıl olacak. Dostlar şöyle arkadaş yılan zırhına kahraman denetecek. yirmi won'dan deneyeceğiz. Arkadaşa şöyle yüz won'luk Güvence veriyorum. yirmi won'dan atacağım. Fakat arkadaş zırha üç yüz won diyor. Ben yüz won teklif ettim. Kabul etti. Hani dolandırılma ihtimalim var ama eğer şu silah giderse en azından suraya artı dokuz alırım. Bunu da yetmiş seksenden satarım diye düşünüyorum. Çok bir şey kaybetmem. Şöyle basıyorum abi kabule. İnşallah dolandırılmayız. Şöyle atıyoruz kahraman set derken arkadaş gitti. Evet, böylelikle bir tane de arkadaşın dolandırıcı olduğunu gördük. Brom. Ha, bu item ortalama altmış yetmiş won. Benim verdiğim item de öyle. Sadece bir kahramanı var. Belki elli won altmış won'dan satar. Patladık abi. Biliyordum böyle olacağını. Sağlık olsun. Arkadaş şu anda kaçtı arkadaşlar. Zırhı bize iteledi. Ama ben zaten biliyorsunuz silahı kırk elliye aldım. Yani kırk elliye silah aldım. Bir kahramanını attım. Belki silahı altmışa satabilirse çok güç bir şekilde satacak. Bir de öyle on sekiz won bir para verdik. Yani ortalama yetmiş seksen won bir dolandırıldık da şu zırhı ben doksan yüze satarım. En azından suramıza artı dokuz silah alırız. Dostlar şöyle ömürlük iki tane pet alıyorum. İkisi de Alastor. Tipleri önemli değil. Ben bunları bekleteceğim. Bu arada yanlış almadık umarım. Alastor, Alastor. Aynen. Ee, ben bunları bekleteceğim. Bir tanesi dokuz yüz otuz altı, diğeri de yedi yüz saatlik. Şöyle çıkaralım abi nakliyelerden. Bunların bana günü lazım. Bunları kasarım da ben ufaktan. Önemli değil. Böyle bu kaçmış? Tip bir mi tip altı mı bilmiyorum ama bunlar ömürlük yatırım oldu arkadaşlar. Bunları besleyeceğiz ufaktan ufaktan. Ha, ileriki zamanda çok rahattan satarız. yedi buçuk won'dan aldık. Ortalama tanesi üç won yetmiş beş eme falan geldi ama bunları hani kastığımızda hiçbir şey yapmadan yüz elli yüz altmış won'a satabiliriz. Buradan güzel bir karımız olacak. Bunu da göstermek istedim. Beyler normalde, e, video konuşmalarımda ağzımı kolay kolay bozan bir adam değilim ama bu o çocuğunu alttan float attığım için hani dolandırıcıdır itibar etmeyin diye. Benim kılıcım abi, ben zaten pazardan kırk won aldım. altı yedisini de kendim getirdim. altı metre. Hani benim kılıcımın etse etse katr-, kahramanla altmış won anca değer etmez. Üzerine ben bir de yirmi won para verdim. on sekiz won para verdim. Hadi diyelim bu kılıç hani seksen sekiz won diyelim. Bu o**'nun zırhını ben elliden altmıştan satarım. Bakın yine söylüyorum, ben ağzımı bozan bir adam değilim. Bu a**ın çocuğu bana diyor ki birader diyor hemen diyor alttan diyor hırsızsın diyorsun diyor. Benim diyor bilgisayarım kötü kapandı. Ve o ama adı. Madem senin bilgisayarın kapandı, ben sana itemi verdiğim anda sen ortadan kayboluyorsun ve benim mesajım sana geliyor. Ve ama hiç mi görmedin? Hadi iki dakika üç dakika, ben on dakika yirmi dakika float attım. Ve ana sen bu oyuna girip hani diyemez misin kankam şöyle böyle. Ve bana diyor ki kanka diyor senin diyor benim verdiğim item üç yüz wonluk, senin verdiğin, e, kalkan para şöyle böyle. Ben diyor tuttum diyor verdiğim parayı harcadım.
Ben parasında da değilim. Hani iteminde de değilim. Ben am oğlu. Ben zaten bir gün Hydra dönsem her türlü yani çıkarıyorum abi parasını. Ben kahramanımı atıyorum vesaire. Normalde küfür etmek istemiyorum. Sen gelmişsin adını temize çıkarmak için böyle bir şey yapıyorsun. Ana diyeyim. Bana diyorsun ki birader seni adımı kötülemekten report ederim. Kardeşim sen bu report edersin. Hiçbir problem yok. Bu çar ban yer bak. Yemez demiyorum. Bu çar ban yer. Ben de zaten az önce daha öncesinde gördüğünüz üzere aynı video kaydıyla tekrar ticket atarım. Ben bu çarı açtırırım. Normal standartlarda item çalmanın cezası, won çalmanın cezası bu oyunda yok. Ama sırf sen benim adımı kötüleyip beni hırsız gösterdiğin için, yani sana dolandırıcı dediğim için, beni kötülediğin için bu çar ban yer. Ben de o ticket'la onu açtırırım. O video kaydıyla ve sen benim e, çarımı geçersiz bandan dolayı banlattığın için ben sana permaban attırırım. Amın oğlu. Ben sana burada küfür ederken de buranın altına normal sansürümü geçeceğim. Yani küfür olmayacak ama ben sana şu an içimden doya doya anana, bacına, karına. Arkadaşlar şöyle dünler yayında arkadaşın silahına iki tur denemiştik. Biliyorsunuz. Geçirememiştik. Bugün parçamı kastım. Şöyle de silah aldık. Bir won üzerimde olmadığı için arkadaştan alıyorum. Şöyle eğer geçmezse zaten şehirde vereceğim. Geçerse de yetmiş dokuz M alacağız. Umarım geçer abi. Ee, cidden <laughs> seksen won artık ihtiyacım var. Suraya silah alamayacağım. Biliyorsunuz dolandırıldık. Öyle silah da değil mi bu? Kahraman set demircisi. Pardon, soylu set, soylu set. Ulan yanlışlıkla silah kahraman atıyorduk. Şöyle. Nerede bu? Oğlum silah nerede? Zırha bakıyormuşum, pardon pardon. Ben hala zırha bakıyorum ya. Dostlarım şöyle atacağız. Ee, arkadaşa seksen won'dan atacağız. Umarım geçer. İndi mindi taktiği yapamıyoruz. Artık ne parçam kaldı, ne param kaldı, ne de gayam kaldı. Bunu geçirmem lazım ki suraya silah almam gerekiyor. Umarım tek atarım. Şöyle koydum abi. Başarısız oldu. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Geçiremedim kanka. Gene ben şöyle yazayım, sen de mi yazayım da. Arkadaşa teşekkür ediyorum yine güvendiği için. Hiçbir güvence almadan yapıyor bu arada. Ee, kanka depo gel. Bir on vereyim.
Dostlar az önce element atmak için arkadaştan yüz M para almıştık. Onu da şuradan takdim ediyorum kendisine. Az önce kayıt alıyordum da umarım yanlış almamışımdır. Eğer yanlış almadıysam zaten bu kısmı görmezsiniz. Ee, Sevgililer Günü'nde ben biliyorsunuz e, Sevgililer Günü etkinliği var. Buradaki paketleri kullanıyorum. Ayrıyeten gülleri de şamanıma veriyorum. Şöyle ufaktan biraz bir şeyler kastık. yüz kırk üç tane saldırı hızı, altmış üç hareket hızı. Şöyle de ufaktan özütlerimiz ve şeftali çiçeği şarabımız var. Ayrıyeten şamanımıza geçelim. Geçmeden önce de biliyorsunuz silahımız çalınmıştı. Ve ben dedim ki eğer bu silah çalınırsa ben daha iyisini alırım. Hani bir yandan bize güzel oldu. Zırhı sattım. Ayrıyeten de şöyle benim üzerimde olan bir para vardı. Daha doğrusu pazarda satışlar vardı. Şöyle yetmiş wonluk buradan bir satış aldık. Şamanıma geçeyim. Öyle şamanımda da on tane zen oldu. Totalde Sura ile beraber açtıklarımla. Ayrıyeten şamanımda da doksan tane saldırı iksiri, e, seksen bir tane de hız iksiri var. Yine şeplemleri vesaireyi biriktiriyorum. Şöyle bir şey var. Şamanımızda da biraz satış var. Fakat biliyorsunuz bundan önce bir soylu denemiştik. Buradan bir won çekmek zorunda kaldım arkadaşım parasını teslim edebilmek için. Burada da neredeyse e, on dört won'a yakın bir satışımız var. Yani üzerimizdeki parayla on dört won oldu. Totalde seksen dört won bir param var. Bakacağım duruma göre eğer kahraman mahraman atır, atarsam direkt artı dokuz alacağım. Eğer onu yapamazsam da otomatik olarak birinden bir elli altmış won borç alırım. Zaten çevrem geniş olduğu için sorun olmayacaktır. elli altmışla da artı dokuz bir tane silah alacağım. Ee, kahramanını da kendim deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Şu petleri de biliyorsunuz günleri artsın diye bekletiyoruz. Bunların da günü geldikten sonra bayağı bir para yapacak ama bu çok uzun vadede para yapacak. Bunları da kasacağız şamanla birlikte. Böyle şamanımızda ortalama on wonluk bir satış olmuş. Bu satışı üzerime alacağım. Ayrıyeten suramda da çok ufak bir satış var. Onun da parasını toplayacağım. Bir sevdiğim abimden de bir biraz borç alaraktan Sura'nın silahını alacağım. Fakat bunları bu videoda göstermeyeyim. Bugün zaten cumartesi. Bayağı bir event'e katılacağım. Hem silah alırken orada kayda girelim. Şöyle ufaktan suramızı da gösterelim. Şöyle suramızda da iki wonluk bir satış var. Toplam olarak üzerimizde doksan altı won bir para var. Şu an üzerine sadece bir elli won falan koysam zaten çok güzel silahlar var. Onları alacağım. Bu dostlarım videom bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sura'nın yeni serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.